bin altı yüz bir yılında James Lancaster isminde bir İngiliz subayı İngiltere'de Londra'dan yola çıkar. Arkasında İngiliz kraliyet ailesi vardır. Finansörü onlardır. Dört gemi, toplam dört yüz mürettebatla beraber çıktıkları bu yol istikameti Hindistan'ı gösterir. Peki neden Hindistan'a giderler? Aslında bize eğitim hayatımız boyunca böyle romantik bir hikaye gibi anlatılan coğrafi keşiflerden bahsediyorum. Öncülüğünü Hollanda, Fransa gibi, Portekiz gibi ülkelerin yaptığı bu furyaya İngilizler de artık bin altı yüz bir yılında katılma kararı aldı. İngilizler yeni bir coğrafyayla tanışmış oldular. Hindistan'la yeni bir iklimle tanışmış oldular ve İngiliz donanması bu yeni coğrafyayla beraber bir hastalıkla da baş etmek zorunda kaldı. Bu hastalığın ismi Hindistan'da tanıştıkları sıtma hastalığı. İngiliz donanması artık sıtmanın ilacını buluyor. Sıtmanın ilacı kinin isminde bir bitki. Fakat bitter notaları ve aroması, o, rayiası o kadar ağır ki ilaç niyetine bile olsa yenmesi veya tüketilmesi oldukça zor. Bunun tüketimini kolaylaştırmak için İngiliz donanması gazlı suyla birleştiriyor. Neyi? Kinin denen bitkiyi. Ve ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? Tonik çıkıyor.